İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, İ B B'ye yönelik yürütülen yolsuzluk soruşturması kapsamında nöbetçi sulh ceza hakimliği tarafından tutuklandı. Savcılık Ekrem İmamoğlu hakkında suç örgütü kurma ve yönetme, rüşvet, ihale fesat karıştırma, nitelikli dolandırıcılık, irtikap ve suç gelirlerini aklama dahil olmak üzere çok sayıda suçlama yöneltildi. Sulh Ceza Hakimliği'nin vereceği karar yargı sürecinin seyrini belirleyecek. Diplomasının sahte olduğunun tescil edilmesinden sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde adeta devlet içinde devlet kuran bir paralel devlet yapılanmasına giden yapının çökertilmesi başladı. Hatta Ekrem İmamoğlu ve adamları tutuklandı. Bir proje çöktü. Artık FETÖ projesi mi, Avrupa Birliği projesi mi, İsrail projesi mi, terör bağlantılı proje mi ortaya çıkacak? Ama çok net bir şey var. Devlet imkanlarıyla örgütlenen, siyasetle kamufle olan, kitleleri manipüle edip arkada başka bir iç darbe örgütlenmesi yapan, Türkiye için bir milli güvenlik meselesi haline gelen, Türkiye ile savaşan bütün yapılarla ortaklık kuran, terör örgütlerine finansal destek sağlayan ve onlardan örgütsel destek alan, FETÖ'nün on beş Temmuz öncesi örgütlenme modelini izleyen bir yapı çökertildi. Hayatının tamamında entrika ve sahtekarlık olan bu şahsın, kollanan, korunan, öne çıkarılan bu şahsın sadece diploma macerasına bakın. Devlet aldatılmış, üniversite aldatılmış, o sınava giren yüz binlerce insan aldatılmış. Puan yok, not yok, kural yok. Resmi evraklarda oynanmış. Belli kadrolar ve lobiler kullanılıp Türkiye Cumhuriyeti'nin kuralları ezilip geçilmiş. Kişiye bağlı bir imtiyazlı alan oluşturulmuş. Hiçbir yeri kazanamamış adam birden zeki olmuş. Muhtemelen yine para ile, muhtemelen yine rüşvet ile. O dönem siyasi bir lobi bu. Tezgahı resmileştirmiş, muhtemelen yine para ile, muhtemelen yine rüşvet ile. Sahte bir diploma ile Beylikdüzü Belediye Başkanı olmuş. Sahte bir diploma ile İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olmuş. Sahte doktorluk işi gibi. FETÖ'nün sınav hırsızlığı ile kadrolarını devletin sinir sistemine yerleştirmesi gibi. Yoksa aklıma bu da geliyor. FETÖ yapılanması, üniversitelerde kurduğu tezgah, soru hırsızlıkları, kadrolaşmaları aynı mı değil mi? Yoksa bütün düzeni onlar mı kurmuştu? Sonra ardı ardına bütün kapılar ona açılmış, merdivenleri tırmanmaya başlamış. Bazen para ile, bazen başka bir hesapla. O zaman da arkasında bir lobi varmış. Şimdi de arkasında bir siyasi lobi var. O zamanın lobisi de para ile beslenmiş. Bugünün lobisi de İstanbul halkının parasıyla besleniyor. Milyonlar, milyarlar el değiştirmiş. İstanbul'un bütün kaynakları kişisel siyasi kariyerin emrine verilmiş. MASAK yok, yargı denetimi yok, idari denetim hiç yok, hiçbir hukuki endişe yok. Aslında iş siyasi değil, nitelikli dolandırıcılık görüntüsü vermesine rağmen hiçbir soru sorulmamış.
Daha önce nitelikli dolandırıcılık soruşturması geçirirken bütün dosyalar kapatılmış. Para ile mi, rüşvet ile mi, malum lobiler eliyle mi? O zaman da hukuki dokunulmazlık sağlanıyormuş. Bugün de hukuken ayrıcalıklı hal devam ediyor. Vatandaşlık hak ve yükümlülüklerinin üstünde, hukukun ve siyasi ahlakın üstünde bir dokunulmazlık, sorumsuzluk hali tanınmış kendisine. Hukuk bize dokunur, ona dokunamaz. Biz evrakta sahtekarlık, yolsuzluk, terör finansmanı, para trafikleri, sahte diploma gibi tehlikeli alanların yanından bile geçsek hapsi boylarız. Bu herkes için böyle ama onun için olmamış. Mesela o bana dava açar, hızla sonuçlandırılır ve kazanır. Tazminatları tıkır tıkır öderim. Ben dava açarım, asla kazanamam. Burada bile bir dokunulmazlık var. Hukukun bile üstünde bir koruma var. Yıllar içinde kendisine açılan bütün soruşturmalar bu şekilde hasır altı edilir. Muhtemelen yine para konuşur gibi. Oysa Türkiye Cumhuriyeti Anayasasına ve yasalarına göre hepimiz eşit haklara sahibiz. Anayasal haklar ve sorumluluklar, medeni hukuk, borçlar hukuku, ticaret hukuku, idare hukuku kimse imtiyaz tanımaz. İmtiyazlı vatandaşlık bizde yok ama Ekrem'e tanınan bir imtiyazlı vatandaşlık hakkı var. Nasıl bir eşitlikse bu, bildiğim kadarıyla ona tanınan bir siyasi dokunulmazlık hali de yoktu. Olsa bile tartışılan konuların hiçbiri o dokunulmazlıkların konusu değildi. Siyasi korumayı anlarım, siyasi projeleri anlarım ama hukuki imtiyazı asla anlayamamıştık. Burada aslında devletin kendisi suç işlemekteydi. Çünkü Türkiye'de yasaların üstünde tutulan tek kişi oydu. Ama mesele sadece bunlar değil, para değil, rüşvet değil, nitelikli dolandırıcılıklar değil, adam satın almalar değil. Çok daha ötesi var. Ben hep Türkiye için çok daha tehlikeli bir şey gördüm. Bu yüzden daha adaylığından itibaren bu tehlikeye dikkat çektim. Yazılar yazdım, uyarılar yaptım. Başından beri öfkem, isyanım bunaydı. Onun İ B B adayı yapılmasının da Cumhurbaşkanlığına yönlendirilmesinin de bir proje olduğunu düşündüm. Bu arada adaylığı sırasında proje dediğim için davalarla yüzleştim. Kişisel hiçbir meselem olmadı. Tanımam, görmedim. Aynı ortamda bile bulunmadım. Ama çok uluslu bir ajandaya karşı kendimce bir savaş verdim. Ben bir şeyi düzeltemezdim ama tarihe not düşmenin bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak sorumluluğum olduğunu düşündüm. Siyasi hesabım olmadı. Yüreğimi ortaya koyarak bir duruş belirledim. Biz bunları yaparken birçokları ona yakın durmaya özen gösteriyordu. Onun üzerine hesap kuruyordu. Ondan yararlanma yoluna gidiyordu. Çünkü para kaynağıydı. Zenginlik kaynağıydı maalesef. Ama işler derinleştikçe, örtülü şeyler açığa çıktıkça Türkiye için ne tür bir tehlike tezgahlandığı daha bir netleşti. Bir ortak kanaate dönüştü. Bugün kendisine yakın olanlar, onu hararetle alkışlayanlar bile üç kağıtçılığının, sahtekarlığın, entrika ve oyunların farkında, biliyor.
Daha ilk günden beri bu tehlikeye bu yüzden dikkat çekiyorum ama diploması, parası, pulu, entrikaları umurumda değil. Bu benim değil. İstihbarat, güvenlik ve maliye birimlerinin işi. Biz Anadolu'da bin yıldır imparatorluklar kurduk. Büyük yok oluşlar yaşadık. Tekrar ayağa kalktık. Dünya ile hesaplaştık. Şimdi yine büyük hesaplara girdik. Yeniden süper ülke olduk. Dünya çözülürken biz merkezlerden biri oluyoruz. Yüz yıl sonra yeni bir yükseliş çağı başlatıldı. İşte tam bu dönemde bu işin sabote edilmesine hiçbir Anadolu evladının yüreği dayanmaz. Bu bütün siyasi kimliklerin hesapların üstündedir. Durduğumuz yer de burasıdır. Koca ülke, koca Türkiye bu. Ucuzluğa nasıl kurban edilir? Edilir miydi? Edilmeyecek ve edilmedi de. Kendisiyle beraber bütün örgütü, bütün teşkilatı çökertildi. Bir iç tehdit ortadan kaldırıldı. Bunun iç siyasi mesele olduğunu düşünenler büyük hata yapıyor. Zaman geçtikçe işin mahiyeti daha da açığa çıkacak. İçeride ve dışarıda örgütsel bağları daha bir netleşecek. Türkiye'ye yönelik iç darbe planları daha bir ortaya çıkacak. Bu şahıs Türkiye'den daha mı kıymetli? Kendisine tanınan dokunulmazlıklar arasında Türkiye'yi küçültme hakkı da var mı? FETÖ'yü bitirirken, terörü kırk yıl sonra bitirirken, Avrupa bizi savunun diye yalvarırken koca ülkeyi bu kişinin oyuncağı haline getirmeye kim izin verebilir? Asla milli değil, asla Türkiye Cumhuriyeti'nin devletler sürekliliğinin parçası değil. Asla bugün inşa edilen büyük Türkiye'nin yanında değil. Biz buradan bakarak öfkeleniriz ve bu öfke bin yıllıktır. Bu ülke zulüm bin dört yüz elli üçte başladı diyenlere teslim edilemez, edilmeyecek de. Peki Avrupa Ekrem İmamoğlu'nun arkasında neden durmadı? Aslında Batı durmadı. Yani A B D de uzak duruyor. Karışmadığını da söyledi. Gazetecilere konuyla ilgili her gelişmeyi ikide bir getirip sormayın mealinde dahi konuştu. Avrupa'yı başlığa çekmemin sebebi ana muhalefet partisinin Avrupa Birliği ile ilişkisinin siyasi düşünce ve politika inşasında, pratiğinde öncelikli olmasıdır. Türkiye'nin başta ana, sonra genel muhalefetinin ülkelerini ve dünyayı kavraması, kapasitesi en kibar ifadeyle eskiye ait. Politika yapma, kurma ve yürütme modelleri de o dönemin alışkanlıklarına yaslanıyor. Alternatiflerin düşünce formlarının varlığına, ihtimaline en ufak imkan, esneklik tanımıyor. Aynı zamanda köhneliğin tarifidir. Peki bu talihin İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla ne ilgisi olabilir? Ya da iyice kafa karıştırmak pahasına şöyle soralım. A B D'nin Amerika'nın sesini kestiği bir dönemde İmamoğlu politiğinin veya sadece iktidara yönelik nefretin ayakta tuttuğu muhalefetin tarihi açıdan tasfiye edilmemesi mümkün müdür? Terörsüz Türkiye projesinin atağının bir yönü içeriden zaten kazınmış tedhişin bölgeden de arındırılmasıdır.
Diğer yönü ise doğal olarak, yani bu politikaların birinci hedefi olarak değil de tabii çıktılarından biri olarak örgütün ağır baskısı altındaki siyasi yapının özgür kılınması, yerleşik ifadesiyle Türkiye Partisi'ne evrilmesidir. Bu özgürlük alanı hayatın akışına uygun olarak zaten dar olan siyasi yaşam alanını korumak, etki alanını genişletmek için başka partilere gizlice destek vererek güce ulaşma, kendini yönetime en direkt olarak kılma zorunluluğundan serbest bırakacaktır. Görece büyük partilerin dümen suyuna kerhen girmeleriyle gelişen tahakkümden de kurtaracaktır. Tersine kendi duruş ve siyasetleriyle oylarını gram geliştiremeyen, ülkeye zerre faydalı iş öneremeyen, bakılırsa umurlarında da olmayan tükenmiş partilerin de milletin hakim çoğunluğunu rahatsız eden, aleniyeti bulunmayan örtülü ittifak tezgahlarıyla küçük parti ve bileşenlerinde iktidar aramaması için de tarihi arıtma, arınma ihtiyacı açıktır. Hepsi örgütün Türkiye ve bölgeden tasfiye edilmesinin doğrusal sonuçlarıdır. Bu halde şimdiye değin dışarıdan gelen destek ne olacaktır? Türkiye ve komşularımızda örgüte verilen isimleri herkesçe malum dış desteğin hedefi bu ülkenin başını kaldıramaması olsa da siyasi çıktıları aynı yolla örgüt, parti, büyük parti çizgisi üzerinden flu ama elle tutulur zehri içeri akıtmaktadır. Kayyum meselesinin önemli bir boyutu bu değil midir? Eğer örneğin A B D'nin P K K Y P G'ye verdiği destek artık eskisi gibi değil ise bu hal o ülkelerin bugünkü çıkarlarına uygunsa ne olacaktır? Yeni durumun eski ve metruk sisteme politika yapma alışkanlıklarının etkisi nasıl olacaktır? İktidara ne şekilde olursa olsun ulaşma hırsıyla hareket eden, bunun için nevi ne olursa olsun olası tüm bileşenleri kabul eden, yine nasıl gelirse gelsin iktidar için büyük para lazım kabulüyle hareket eden siyasete çarpmaması mümkün müdür? C H P dış desteğini bugüne kadar Avrupa Birliği'nde ülkelerinde aradı ve buldu da. Tekrar söyleyelim, A B D'yi dışladığı için değil, Avrupa kendini öyle konumladı, karşılık verdi, görev üstlendiği için C H P dümenini o rotada sabitledi. on yıllara yönelik müktesebatın oluşturduğu alışkanlıklara, ölü modellere takılıp kaldı. Güzel ama Avrupa Birliği hala orada mı? Yerinde duruyor mu? Avrupa Birliği, İngiltere buraya baktığında hala C H P'yi ve politikalarını mı görüyor yoksa bir başka gerçekliği, reel politiği mi? Türkiye'nin kendi dinamikleri değişmiş, hatta değişeli çok olmuş. A B D'nin Biden'cı muhalefetle çalışacağız aklı düşmüş, tasfiye edilmiş, Avrupa Birliği Avrupa Birliği olmaktan çıkmış. Değil Türkiye muhalefetini desteklemek veya iktidarını değiştirmek, yeni dünya düzeninde cari aktörlerden olmak bir tarafa, kendi iktidarlarının bile bitmekte olduğunun artık bilincinde olarak panik halinde tutunacak dal arayan muğlak bir bloğa dönüşmüş halde.
Merkezinde ekonomik güç bulunan çekiciliği sona ermiş ve İkinci Büyük Savaş'ın ana şartı olan ekonomiyi savunma sanayine yaslamak, silahlı Avrupa politikasına dönmüş, en büyük mentoru A B D'nin gadrine uğramış, terk edilme depresyonuna sürüklenmiş, obeziteden kımıldayamayacak bedenini taşıyabilecek kanatlarında sadece Türkiye ve İngiltere'yi gören, hatta bunu bile göremeyen Avrupa mı İmamoğlu veya C H P'nin yanında cepheleşecek? Bu küresel gerçekler ışığında bunları anlamadan şu an yürüyen hukuki süreçten bağımsız, alakasız bu konjonktürü ıskalayarak ben Cumhurbaşkanı olacağım diye ortaya çıkarsanız sonuç ne olabilir? Kavrayışsızlık yol tutma ile direkt bağlantılıdır. Mevsimlere göre lastiklerinizi değiştirmezseniz patinaj başlar. Sonunda kayarsınız. Eski ama kopamadığınız alışkanlıklarınız daha çok çamura batmanıza sebep olur. Son böyle gelir. İmamoğlu ve taraftarları başlarına geleni günlük siyasetin basit ayak oyunlarına ingirdeyerek izah ediyorlar. Tribünlerin küçük bölümünden kısa vadeli karşılık bulabilirsiniz ama Türkiye'nin yönetimine geçmek ve geleceğine hakim olmak türünden iddiaya karşılık veremez. Kent uzlaşısı denilen şeyin küresel uzlaşı ve Türkiye'nin buradaki rolüyle baş etmesi mümkün olabilir mi? Ankara'nın ta Esad'la yeniden kucaklaşalım davetinden şu ana kadar yaşanan akışı adım adım şöyle bir gözden geçirin. Avrupa veya genel olarak Batı'dan, medyasından gelecek yaşanan hukuki sürece yönelik timsah gözyaşlarında, çok çok Avrupa Birliği komisyonlarında veya raporlarında Türkiye'de ayıp etti ama naifliğinde duyulacak cılız vahlanmalarda herhalde ders vardır. Vardır ama bu derslerden diploma alınmadığı da ortada.